Yok bırak.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, İmam Ebu Hanife ne diyor bakalım? Vel Kur'anu kelamullahi Teala. Kur'an Azimüşşan Allah'ın kelamı. Vel Kur'anu kelamullahi Teala. Kur'an ki kelamullahi Teala, yani Allah'ın kelamı. Diyecek ki ileride gayri mahluktur diyecek. Evet. Şimdi buradan bir okuyalım bakalım şerhten. Vel Kur'anu, Kur'an kelamullahi Teala. İsterseniz biraz metinden yan taraftan götüreyim. Ondan sonra şerhten döneriz. Vel Kur'anu, Kur'an kelamullahi Teala, Allah'ın kelamı. Fil mesahifi, mushaflarda mektubun yazılmıştır. Ve fil kulubi, kalplerde mahfuzun ezberlenmiştir. Ve alel elsuni, diller üzerine makruun makruvun okunmuştur. Ve alen nebiyyi aleyhisselam, Nebi aleyhisselam üzerine münezzelun tenzil edilmiş, indirilmiştir. Evet, Kur'an budur. Allah'ın kelamıdır. Mushaflarda yazılmış, kalplerde ezberlenmiş, dillerde okunuyor, Peygamber aleyhisselam'a indirilmiş. Ve lafzuna, bizim telaffuz etmemiz bil Kur'an'ı, Kur'an'ın mahlukun, mahluktur. Ve kitabetuna, bizim yazmamız lehu Kur'an'ı mahlukun, mahluktur. Ve kıraetuna, bizim okumamız lehu Kur'an'ı mahlukun, mahluktur. Vel Kur'anu, Kur'an ise gayrı mahlukun, gayrı mahluktur. Şimdi tabi burada Kur'an'dan murat nedir? Kelam-ı nefsi. Vel Kur'anu yani kelamullah, Allah'ın kelamı olan, zat-ı akdesinde kaim olan kelam, kelam-ı nefsi, o gayrı mahluktur.
Halik.
Onun kelam-ı nefsinin tezahürü olan Kur'an mahluktur o artık.
Halik.
Evet. Vel Kur'anu kelamullah. Kur'an Allah'ın kelamı. Ve o Kur'an lafzı fil lugati, lugatta masdarun, mastardır. Mastardır. Ne manasına gelir? Bi ma'nel cem'i, cem' manasına ve dammi, dam. Bir şey bir şeye ekleme, bir araya getirmek, toplamak. Yukalu söylenir. Arap şöyle der. Qara'tu şey'e Kur'anen. Qara'tu şey'e Kur'an. Qara'tu cem ettim. Eşşey'e bir şeyi Kur'anen. Tam manasıyla cem ettim bir şeyi.
Ey ne demek? Cema'tu. Cem ettim, topladım. Hü onu cem'an. Demek Kur'an'ın ne demek? Cem'an. Toplamakla topladım. Tam manasıyla bir araya getir. Bu bir. İki. Qara'e yakra'u Kur'an. Başka ne manasına geliyor? Ve bi ma'nel kıraati, kıraat manasına geliyor. Okumak. Tilavet etmek yani. Yukalu söylenir. Qara'tul kitabe kıraeten ve Kur'anen. Qara'tu okudum. El kitabe o kitabı okudum. Kıraeten okumakla ve Kur'anen. Ve Kur'an aynı. Bunu niye getirdi? Aslı ey yani ne demek? O vav orada ey manasına. Kıraeten ey Kur'anen. Kur'anen ey kıraeten yani. Peki. Fel Kur'an. Öyleyse Kur'an. Şimdi bu lugavi manaya bu lugavi manaya uyumlu bir şekilde Kur'an'ı bize ne yapacak? Ee, tanımlayacak. Tefsiri. Fel Kur'an. İzâ kânel emru kezâlik fel Kur'an. Madem ki Kur'an cem etmek, toplamak, okumak manalarına geliyor. Kur'an ma ma ol şey ki yecma'u cem ediyor. Üçüncü baptan. Yecma'u cem ediyor. Es-süvere sureleri ve yadummuha ve o sureleri birbirine ekliyor, katıyor. Yani sureleri toplayan ve sureleri birbirine ekleyen demektir. Katan. Sureleri kendinde toplamış olan. Peki. Ve lihâzâ işte bundan dolayı sümmiye isimlendirildi. Kur'an'ın Kur'an dendi ona. Kur'an'a Kur'an deniyor. Ne manasıyla? Sureleri kendinde toplayan manasıyla. Feyekûnü oluyor. Ne oluyor? Bir ma'nesmil faili, ismi fail manasında oluyor. Yani cami' toplayıcı. Ve yecuzu caiz olur en yekûne olması el Kur'anu Kur'an'ın ne manasında? Bi ma'nel makruvi bi ma'nel makru'i okunmuş manasında olabilir. Liennehu makru makruv hemze vava kalbedilmesi caiz. Liennehu çünkü Kur'an yukra'u okunuyor ve yutla tilavet ediliyor. Değil mi? Okunuyor, tilavet ediliyor. Ayetler peş peşe arka arkaya zikrediliyor. Feyekûnü olur. O zaman el masdaru o mastar olan Kur'an lafzı oluyor. Nedir oluyor? Bi ma'ne ismil mef'uli ismi mef'ul manasında oluyor. Tamam. Vel muradu kastedilen bihi bununla Yani burada kastedilen nedir yani? Musannif Hazretleri vel Kur'anu, Kur'an, Kur'an'dan bedel kelamullah, Allah'ın kelamı Kur'an. Allah'ın kelamı olan Kur'an musaflarda yazılmış diye başladı ya. Burada Kur'an ile murat kastedilen ha burada kelamullahi, Allah'ın kelamıdır. Ellezî, o kelam ki huve o sıfetün sıfattır. Sıfatün lillahi teala yani. Allah'ın sıfatıdır fil ezel. Ezelde Allah'ın sıfatı olan kelamdır. Kelam-ı nefsidir yani. La değildir kastedilen el menzumu nazmedilmiş, bir araya getirilmiş el arabiyyü Arap diliyle nazmedilmiş olan değil. Yani elimizde bu okuduğumuz menzum değil yani. Kur'an dediğimiz zaman da bizim kastettiğimiz Zat-ı Akdes'te kaim olan manayı kastediyoruz. El ma'nel kaimu bizatillahi teala. Allah'ın zatında kaim olan mana, kelam. Bunu murad ediyoruz. Kelam-ı nefsiyi murad ediyor. Onun için tabi bunda o kadar detaya girmeyecek ama inşallah El Bidaye fi usulü din okursak mesela inşallah okuruz onu da sırayla metinleri takip edeceğiz ya, onu metinleri takip edeceğiz. Orada da göreceğiz. Şimdi kelamı ne yapacaklar? Kelamın nefsi, kelamın lafzı diye ayıracaklar yani şimdi. Burada kastedilen gayru mahluktur denilen kelamın nefsidir.
Hı.
Lafzı değil. Ve gıyle denildi ki denildi ki huve, huve o Kur'an nedir? En nazmu vel ma'na cemi'an. Nazım ve ma'na hepsi Kur'an'dır. O nazım, o mana hepsi Kur'an'dır. Ekser Hanefi fukahası da böyle kabul ediyor yani.
Hı.
Evet. Nazım, mana. Nazım da Allah'tan, mana da Allah'tandır. Ama Allah'ın zatında kaim olan nazım, mana, mana tamam, o gayr mahluktur diyor. Ee, yani nazım da yani e, bizim anladığımız manada nazım değil. Yani şu harflerle, şekillerle dökülmüş olan değil yani. Yani kale kaledir ama bizim anladığımız manada kale değil. Yani Zat-ı Akdes'te o şekilde bulunan bir mana var. O mana Cenab-ı Allah'tan tezahür etmiştir yani.
O mana Halik'tir.
Halik değil.
Şey,
O mana gayri mahluktur.
gayri mahluktur da
Allah'ta kaim olan ama o ma bize gelen mahluktur.
bize gelen mahluktur.
Yani.
Fil mesahifi, mushaflarda mektubun yazılmıştır. Mushaf kelimesi. Cem, mesahif nedir? Cem'u mushafin. Mushafın cem'idir. Bi zammil mimi, mimin zammesi. Yani kastediyor. Evet. Yani kastediyor. Neyi kastediyor? Enne kelamallahi, Allah'ın kelamı. Ellezi. Şimdi bunu mef'ul yaparsak enne okursun. Cümle yaparsan inne okursun. Yani'den sonra gelen cümle de mef'ul olabilir yani. Tamam mı? Yani kastediyor inne, evet, enne. Enne kelamallahi teala, Allah-u Teala'nın kelamı, ellezi sıfetuhu teala, Allah'ın sıfatı olan kelamı mektubun yazılmıştır. Nerede? Fil mesahifi, mushaflarda yazılmıştır. Ne vasıtasıyla? Bi vasıtatil hurufi, harfler vasıtasıyla yazılmıştır. Ve fil kulubi, kalplerde mahfuzun ezberlenmiştir. Neyle? Bil elfazı, lafızlarla, el muhayyeleti, muhayyel, hayal edilen o lafızlarla, değil mi? Yani kalbinde nasıl duruyor? Şimdi hafızın bu kalbinde, zihninde, dimağında o lafızlarla duruyor. Bastırma, oku bakayım diyorsun. İnnellezine keferu, innellezine keferu okuyor. Demek o muhayyel lafızlar var. Onlarla beraber kalpte ve işte zihinde ezber duruyor. Ve alel elsüni, diller üzerine makrun okunmuştur. Bil hurufil melfuzati el mesmuati. Duyulan, telaffuz edilen harflerle de okunuyor. Ve alen nebi aleyhissalatu vesselam, Peygamber aleyhissalatu vesselama da e, münezzelun indirilmiş. Ey yani bil hurufil melfuzati el mesmuati, işitilen, telaffuz edilen harfler ile indirilmiştir. Bi vasıtatil meleki, melek vasıtasıyla. Öyleyse ve lafzuna, bizim telaffuzumuz, lafzuna ne demek? Ey telaffuzuna, bizim telaffuz etmemiz. Bil Kur'an'ı, Kur'an'ı mahlukun mahluktur. Ve kitabetuna, bizim yazmamız lehu Kur'an'ı mahlukun mahluktur. Ve kıraetuna lehu, Kur'an'ı okumamız mahlukun mahluktur. Niye? Ya biz mahluk değil miyiz? Biz ve bizim bütün fiillerimiz mahluktur. لِأَنَّ ذَٰلِكَ كُلَّهُ مِنْ اَفْعَالِنَا. Bunlar hepsi bizim fiilimizdir. Yazmak, okumak, değil mi? Telaffuz etmek. E, e, ve ef'aluna, bizim külluha, hepsi mahlukatun. Bi tahligillahi teala, Allah'ın tahliği. Vel Kur'anu, ama Kur'an. Kur'an, Kur'an derken ne kastediyor? Ey yani kelamullah. Allah'ın kelamı gayru mahlukin, mahluk değildir. Vel hurufu, harfler.
Vel kâgidu, kağıt, vel kitabetü, kitabet, yazı yazmak, külluha, hepsi mahlukatun. Bunlar hepsi mahluktur. Lienneha, çünkü harf dediğin şey, kağıt dediğin şey, kitabı, ef'alul ibadi, kulların fiilleridir.
Kağıt.
Ve kelamullahi teala, Allah'ın kelamı ise gayru mahlukin. Mahluk değildir. Niçin? Li'ennel kitabete vel hurufe vel kelimati vel ayati, ayetler, kelimeler, harfler, yazı, yazmalar, bunlar külleha hepsi, külleha mensup, külleha hepsi aletül Kur'an. Kur'an'ın anlaşılması için alettir yani bunlar. Alet. Ne için alettir bunlar? Lihacetil ibadi, kulların muhtaç olmasından dolayı. Nereye? İleyha, ilel kitabeti vel hurufi vel kelimati vel ayat. Bunlara kullar muhtaçtır yani bunun için. Ve kelamullahi teala, Allah'ın kelamı ise kaimun bizati, zatıyla kaim. Ve ma'nahu, onun manası ise Allah'ın zatında kaim olan bu kelamullah'ın delalet ettiği mana mefhumun, anlaşılmış oluyor. Neyle anlaşılmış oluyor? Bihâzihil eşyâi. Ancak bu şeylerle. Kitabet olmasa, kağıt olmasa, ayetler olmasa, kelimeler olmasa, lafızlar olmasa, değil mi?
Kağıt olmasa
Biz Allah'ın kelamını, şimdi benim içimdekini anla sen şimdi. Ben duruyorum. Benim zihnimdekini anla. Anla ki içinde ne var bunun? Ben bunu dışarı atmadıktan sonra, söylemedikten sonra nasıl anlayacaksın? E Cenab-ı Hak da ne yaptı? Zatından tezahür eden, taalluk eden, kelam sıfatından tezahür eden telaffuz ile, lafuz ile Cebrail'e bunu verdi. Cebrail'den de Muhammed Aleyhisselam'a geldi. Peki. Femen gâle. Her kim ki der. Femen gâle. Kim ki dedi, hüküm verdi. Bi enne kelamallahi teala mahlukun. Allah'ın kelamı mahluktur diye kim hüküm verdiyse, kim böyle bir şey söyledi, dedi, hüküm verdi, fehuve kafirun billahil azim. O Allah'ı inkar etmiştir. Çünkü kadime hadisi ittisal ettirmiş. Kadime hadis bitişmez. Kadim olan Allah'a hudus emaresini, Hadisatın mahalli yapmıştır. Dolayısıyla Cenab-ı Allah'ın kıdemi ortadan kalkınca Cenab-ı Allah kadim değildir. Hadise, hadis ise muhdise ihtiyacı vardır. Bu doğru bir tevhid olmaz o zaman. Evet. Tevhidi zedeler mi? Şimdi tabii işte Kur'an mahluktur diyeni anlamak lazım. Yani. Kur'an mahluktur, neye mahluktur diyor adam şimdi. Kitabetine, telaffuzuna, musaftakine, hafızın dimağındakine, bunlara diyorsa sıkıntı yok. Kur'an deyince sormak lazım. Yani sen Kur'an mahluktur dedin, nereye mahluktur diyorsun? Allah'ın kelamına mı sen mahluk diyorsun? Yani Allah'ın zatına kaybı. Ona diyorsa o demek kelam sıfatını ne yapmıyor? Reddediyor demektir. Yani kafir olur ifadesi de biraz böyle şey gidiyor da yani tevili mümkün olan bir şeydir yani. Tevili mümkün olan bir şey. Ve men kâle, her kim ki dedi el Kur'anu Kur'an mahlukun mahluktur dedi ve erade bihi, ama bununla murad ettiyse el kelâmel lafziye, lafzı kelamı, el kaime bizatillahi, Allah'ın zatında kaim olan lafzı kelam. Bunu söyleyen mezhep var. Kema huve mezhebul kerramiyeti. Kerramiye mezhebinde olduğu gibi Allah'ın zatına kaim olan lafzı kelamı murad ederse he, yekûnü yekûnü kafir. Yine kafir. Çünkü Allah'ın zatında kaim olanı kabul etmiyor. Lennehu, çünkü bu kişi nefa nefyetmiş es-sıfetel ezeliyete, ezeli sıfatını nefyetmiştir. Ve ceale ve kılmıştır el bari'e Teala, bari Teala'yı kılmıştır. Mahallen lil havadisi, hadisatın mahalli kılmıştır. Peki ve mahallul havadisi, hadislerin mahallisi hadisün, hadistir. O zaman sen diyorsun ki Cenab-ı Allah da hadistir, yani muhdestir, yaratılmıştır, mahluktur. Onun o zaman bir muhdise ihtiyacı var. Bu tevhid olmadı. Ama ve men kim ki kâle dedi. El Kur'anu, Kur'an mahlukun, mahluktur dedi. Ve erade bihi ve erade bihi ve bununla da murad etti. Neyi murad ediyor? Nefyel kelamil ezeliyi, ezeli olan kelam sıfatını nefyetmek murad etti. Yekûnü kafir. Bu da kafir olur. Bu da kafir. Ve men kim ki kâle dedi el Kur'anu mahlukun. Kur'an mahluktur dedi ama ve erade bihi, bu sözüyle de murad etmiş. El kelamel lafziye, lafzı kelamı ama el gayrel kaimi, kaim olmayan bizatillah. Allah'ın zatında kaim olmayan. Allah'ın zatında kaim olmayan. Nerede? Bizde kaim olan. Hazreti Peygamber'de kaim, kaim, kaim olan lafzı. Yani şu gün de telaffuz ettiğimizi murad ediyorsa Evet, velem yurid ve murad etmemişse velem yurid ve murad etmemişse nefyel kelamil ezeliyi, ezeldeki kelam sıfatını da nefyetmek murad etmemişse la yekûnü kafiran, o kafir olmaz. La yekûnü olmaz o kafiran, kafir olmaz. Lakin ancak hâzel itlaku lakinne hâzel itlaka.
Hmm.
Tamam. Lakin ancak hâzel itlaku böyle bir şey söylemek, bu şekilde telaffuzda bulunmak hataun hatadır.
Hmm.
Yani yine Kur'an mahluktur dedin mi? Adamın zihni Kur'an mahluktur. Ha, Allah'ın kelam sıfatını mı bu nefi ediyor? Kelamullah'ı mı mahluktur diyor diye şüpheye sokuyorsun. Bu hatadır. Liyennehu çünkü yuhimu yuhimu vehmettirir. Neyi vehmettirir? Düşündürür. El küfra. Adamın inkar ettiğini düşündürür yani insanı. Acaba bu adam Allah'ın kelam sıfatını inkar mı ediyor? Bunu ne yapar? İnsana düşündürür, bunu vehmettirir. Evet.